Tez düşer, tez düşer yarimin gözyaşları. Haber beklerken ben biri girmiş kalbine 6 ay önceden. Ben tek başıma gidip yapamazdım. Onlar da gidip tek başına yapamazdı. En büyük destekçim babamdı. İsmim Mustafa Akın, soy ismim Topal. 16 yaşındayım. Mustafa Kemal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bilgisayar bölümü okuyorum. 3. sınıfım. A işletmenliği okuyorum. Okulum dışında genelde ailemle balığa gitmeyi severiz. Balığa gideriz. Hobilerim olarak da gitar bulunuyor arasında. Müzik işiyle uğraşıyorum. Tez düşer, tez düşer yarimin gözyaşları. Haber beklerken ben biri girmiş kalbine 6 ay önceden. Gönlümün çiçekleri güneşini beklerken kuraklığa yenik düşmüş. Sen duyma bu bestemi, kahrolur üzülürsün. Sigaram var mı diye de düşünürsün. Kara haber tez duyulurmuş. Ben yarimin yolunu gözlerken onun saf kalbi bir başkasına yanıp tutuşmuş. Kaderin çelmesi miydi bizi bu hale düşüren? Dar geliyor geceler. Daha söyleyeceklerim var da boğazıma düğümleniyor heceler. En büyük destekçim babamdı. Gitara nasıl başladım? Benim şu anda kullanmış olduğum gitar bana en büyük ablamdan, ortancı ablamdan ve en son olarak da bende kaldı. Bu gitarı benim ortancı ablam gitar çalmaya yeni başladığı zamanlar, kendisi yeni başladığı için çalıp söylemekte zorlanırdı. Bu yüzden <laughs> kendisi çalarken bana söylettirirdi genelde şarkıları. Bu şekilde kulak aşinası olarak biraz da kendim çalışarak gitara başladım. Ortaokuldayken annem beni gitar kursuna yazdırmıştı bu hevesimden dolayı. Çok hevesleniyordum fakat bir şeyler öğrenmeden de bu işte ilerlemek müzikten insanı soğutabiliyor. Ki ailem bunun da farkındaydı. O yüzden kendisinin çalışarak daha iyi bir yerlerine geleceğini düşünerek beni kursa yolladılar. Kurs sürecim çok fazla verimli geçmedi. Çok fazla fayda alamadım. <clears throat> Çünkü hem biraz utangaçtım, içime kapanıktım. Hem de biraz da maddi destek olarak sıkıntı çektiğimiz için gitar kursunda. Gitar kursuna çok fazla devam etmedim. Kendim internet üzerindeki videoları izleyerek, bunlarla devam ederek kendimi bu şekilde geliştirdim. 4 aydır da çalıyorum. Ve benim her zaman yapmak istediğim bir şey vardı. En büyük destekçim babamdı.
Biz üç arkadaşız. Biz bu yola hobi olarak başladık. Bir gelir beklemek amacına çıkmadık. Kendi aralarımızda çalarak, söyleyerek, keyif amaçlı devam ettik. Ve benim her zaman yapmak istediğim bir şey vardı. Sokakta çalmak. Bunun için biraz özgüven, biraz da yetenek, çalışmak gerekiyordu. Arkadaşlarım destek oldu. Ben onlara destek oldum. Bu şekilde birbirimize özgüven kazandırarak biz sahilde çalmaya başladık. İlk başlarda biraz utanıyorduk tabii doğal olarak çünkü hiç dışarıda birine çalmadık. Hep kendi aramızda olduğumuz için genelde biraz utandık, çekinmeler oldu. Ama 2-3 gün sonra kendimiz bayağı açıldık yani. Arkadaşlarımız da bize destek oldu. Onlarla da bayağı iyi anlaştık. Yaklaşık 4 gün dışarıda, sokakta çaldık. Ben tek başıma gidip yapamazdım. En büyük destekçim babamdı. Kendim internet üzerinden gene kursuna gittim fakat kursundan daha çok olarak internet platformlarında, YouTube gibi yerlerde videolar izleyerek kendimi daha çok geliştirdim. Yani insan çalışarak her istediğini yapabilir. Bu şekilde sadece çalışarak bile tek başına yapmak istedikten sonra internette videolar izleyerek bile kendini geliştirebilir. Biz bu şekilde devam ettik ve arkadaş ortamımız da olduğu için yani onlar da bana çok büyük destek çıktılar. Yani ben tek başıma gidip yapamazdım. Onlar da gidip tek başına yapamazdı. Biz bu şekilde sokakta gitar çalmaya başladık. En büyük destekçim babamdı. En büyük destekçim babamdı. Babam askerliğini ordu evinde yapmış. Kendisi de çok güzel bağlama çalıyor. O yüzden <clears throat> babam da bu süreçte benim en büyük destekçilerimden biridir kendisi. Mavi Gri'nin gitaristi olan Yusuf isimli bir abimiz var. Onu çok severek takip ediyorum. Onun çaldığı taplara, rifflere çalışıyorum genelde. Kendisi benim için ilham kaynağı diyebilirim. Severek takip ediyorum. Hem derslerime çalışarak hem de müziğime kulak vererek bu şekilde devam ettiriyorum. Akşamları kendime yarım saatlik bir çalışma süreci veriyorum gitarlarda. Gitar olarak, müzik olarak. Ellerimi ısındırdıktan sonra gitar çalmaya başlıyorum yaklaşık bir saat. Her günüm ortalama bu şekilde geçiyor. 2 saatte ders çalışıyorum günlük. Bu şekilde devam ediyor sürecim. Bu tez düşer yeri de oradan geliyor aslında. Tez düşer yarimin gözyaşları. Haber beklerken ben biri girmiş kalbine 6 ay önceden.
Evet, şiiri ben yazdım. İçerisinde bulunan kelimeler olsun, müzik yapısı olsun biraz sert, iddialı gelebilir 16 yaşındaki bir kişiye göre. Benim konuştuğum bir hanımefendi vardı. Kendisi 18 yaşında. Biz beraber gitar çalmaya başladık. Ben internete küçük küçük videolar yüklüyordum. Ve bir gün o bunun altına yorum yazdı. Sen çal ben söyleyeyim cinsinden. O şekilde başladık. Beraber gitar çalardık. Sonra biz bir grup kurmaya karar verdik. Bu şekilde kendisi de çok hevesli, çok güzel de sesi var, buradan söyleyeyim. Sertab Erener tarzı şarkıları çok güzel söylüyor. Biz bayağı konuşmaya başladık. Sonra flört etmeye başladık. Bayağı her şey güzel giderken bana 6 ay önceden sevdiğim biri var dedi. Bu tez düşer yeri de oradan geliyor aslında. Tez düşer yarimin gözyaşları. Haber beklerken ben biri girmiş kalbine 6 ay önceden. Bu satırlar buradan geliyor aslında. Bugün erkenden yattım okuldan geldikten sonra. Geç saatte kalkınca uykum da gelmedi doğal olarak. Ve ben de loş ışık altında gitarımla beraber bu şiiri yazdık. Ve kendisi sevdiği çocukla beraber bir tane hikaye atıyorlar. Ben de bir hevesle giriyorum ve bu durumda karşı karşıya kalıyorum. Tabii, tabii ki de paylaşırım. Tadında güzel bir şey diye bir tane daha şiirim var. Bunun da sözleri arpeji kendime ait. <clears throat> Tadında güzel, tadında güzel yaşantım. Bildirimini görünce ara sokağın birine dalmışım. Burada her şey güzel ilerlerken ben onun bir tane bildirimini görüyorum. Ve kendisi sevdiği çocukla beraber bir tane hikaye atıyorlar. Ben de bir hevesle giriyorum ve bu durumda karşı karşıya kalıyorum. Geceleri bir ayrı seviyorum seni. Ay ışığı vururken ekranıma farklı gülüyorsun sanki bana. Özlüyorum zamanla. Burada da bu şiirleri gece yazdığım için profiline bakardım çevrim içi mi diye. O anda da balkona çıkardım. Kahve içerdim geç saatlerde. Ay ışığı ekranıma vururdu. Buradan da böyle bir şey çıkardım.
Bir kaptandın sen bize yön veren, gemindin bense boğulmamıza izin vermeyen. Sen limanda farklı gözler ararken batıyoruz kaptanım, sağa sola savruluyoruz. Burada biz gene şarkı çalmaya falan başlıyorduk. O hep şunu şöyle yapsak, bunu böyle yapsak nasıl olurdu derdi. Ben de tamam derdim. Bu sefer sesinin kötü olduğunu düşünürdü. Her şeye onay verdikten sonra. O yüzden ben de ona moral verdiğim için bir kaptandın sen bize yön veren, gemindim bense boğulmamıza izin vermeyen. Sen limanda farklı gözler ararken batıyoruz kaptanım, sağa sola savruluyoruz. Ben onun yanındayken o başkalarıyla konuşurdu. Tabii bunda yadırganacak bir durum yok ama başkalarına benim ona hissettiğim hisleri bilmeden o başkalarına farklı hislerle yaklaşınca bu durum beni üzüyordu. Ve batıyoruz kaptanım, sağa sola savruluyoruz da buradan geliyor. Aşıktım saçlarına, kelime bulamam kaşlarına. Sevdiğimi söyleyecekken tam yüzerek varmış limana. Burada onun saçlarını ve kaşlarından hayran kaldığım, aşık olduğum için yazdım bu tarafı. Sevdiğimi söyleyecekken tam yüzerek varmış limana. Ben de kendimde o cesareti hissedemediğim için kendisine bu durumu söyleyemedim. O yüzden o da yüzerek başka bir limana gitti.